Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Hep beraber izliyoruz.
Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım. Yalan dolu sözlere ben nereden kanmışım. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Sana kalbimi açtım, sırlarımı paylaştım. Yalan dolu sözlere ben nereden bulaştım? Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Sevdanın ateşine daha gelmem peşine. Artık sevmem bir daha, döndüm kendi işime. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok tanıdım olmadı. Adam gibi sevgili şu dünyada kalmadı.
Evet. Çok teşekkürler hepinize arkadaşlar bizleri dinlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygı ve sevgiyle.